Cihanı sarsan olaylardan bize göre en birincisi ve en büyüğü, dünyanın en hali, en tenha bir bölgesinde, en ıssız çöllerle kaplı Arabistan gibi bir ülkede ve Mekke gibi mütevazi bir şehirde dünyaya gelmiş ümmi bir yetimin, yani Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bütün insanlığa, bütün zaman ve mekanlar için hak peygamber olarak gönderilmesidir. Bize göre bundan daha büyük ve daha görkemli bir olay yoktur. İkinci büyük ve insanlığı sarsan olaysa şüphesiz ve hem de tereddüt etmeden diyebiliriz ki Türklerin Müslüman olmalarıdır. Hadisat-ı alem içinde bundan daha büyük bir olay yoktur. Zira Allah Celle Celaluhu kendi iradesini tebliğ için insanlar arasında Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i seçtiği gibi onun risaletine varis ve ayakta tutmak için de milletler arasında Türk milletini seçmiş, kendi dininin aziz olması için onları görevlendirmiş ve emaneti onların eline vermiştir. Bu şüphesiz Müslüman Türk milleti için çok büyük bir ilahi mazhariyettir. Onların bu yüce ilahi mazhariyetleri Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetleri ve Hazreti Peygamber'in birçok hadislerinde de dile getirilmiştir.
Hani Türklerin Müslüman olması, Türklerin bizim bildiğimizde bugünkü hani tarihe bakacak olursak, okullarda okutulan tarihe bakacak olursak bir Talas Savaşı diye 751 yılında savaş var ve bu şekilde tanıştılar.
Evet. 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 <clears throat>
Çinlilere karşı beraber oldular ve Müslüman oldular diyor.
Evet. Evet.
Fakat gerçekten bu şekilde mi? Sizin yazılarınızda farklı açıklamalar var.
Şimdi sen tabii neredeyse benim böyle yani damardan vuracak bir soru soruyorsunuz yani. Damardan böyle kalbimi delik deşik edecek de bir soru soruyorsunuz. Yani bu kadar önemli bir mesele hakkında ben isterdim ki sen bana daha böyle güzel sorular sor da benim neşemi kaybetme. Sen böyle bu Talas Savaşı'nı <laughs> getiriyorsun ortaya. Zaten Talas Savaşı benim ilmi hayatımda en büyük neşemi kaçıran, beni en huzursuz eden, Ve neylersiniz ki yani böyle Türklerin Müslümanlığını Cumhuriyet devri Türk tarihçileri böyle tutmuşlardır. Nereden çıktığı belli olmayan, ipsiz, sapsız, tarihi hiçbir background olmayan, yani zemini olmayan bir böyle yani nazariye diyorum da yani bunu ne dersin diye yani o kelimeyi kullanayım da fasa fiso bir şeyle bunu açıklamaya çalışmışlardır ki
Evet. Söyledikleri nedir Talas Savaşı'nda söylenen? Resmi tarihte bugünkü.
onlar tabii onları ortaya koymuşlar ve işin daha da acısı, <laughs> Aradan seneler geçiyor, aradan seneler geçiyor. Bu hiçbir esası olmayan ve Türklerin Müslümanlığını böylesine dejenere yani eden başka bir şey yok. Hani dedim ya, bu çok önemli bir şeydir. Bir iman hakimiyetinin bir can hakimiyeti haline gelmesi.
Evet.
Can hakimiyeti derken insanlığın hayrına giden yolda bir barış imparatorluğu kuracaksın. Bu manada karşımıza bir Karahanlılar çıkıyor. Bu manada karşımıza bir Selçuklular çıkıyor. Hele hele bu manada bir Osmanlılar çıkıyor ki Osmanlılar böyle zirvededir. Bu insanlığın hayrına giden yolda bir barış imparatorluğu kurmak gerçekten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu iman hakimiyeti hedefini gerçek manada, hatta ben bunu bir manada eski Türklerdeki Kızıl Elma ülküsüyle bağdaştırıyorum. Ama bu bize gurur veriyor, öyle değil mi yani Fatih?
Evet.
Yani bundan da ben gurur duyuyorum. Ama bütün böyle Türklerin Müslümanlığı, böylesine büyük bir gerçekleri, böylesine büyük bir misyonu varken sizler tutacaksınız efendim Talas Nazarı diye neydi belli olmayan, tarihi hiçbir kıymeti olmayan, tarihi realitelerle izah etmeniz mümkün olmayan bir nazariyi ortaya koyacaksınız.
Şeref.
Bunu resmi okul kitaplarına geçirteceksiniz ve senelerdir böyle çocuklarımızın genç dimalarına, körpe dimalarına bu ipsiz sapsız nazariyeti öğreteceksiniz ve dolayısıyla siz onları gerçek manada gururlanması gereken bir şahsiyet verecek duygulardan mahrum, tamamen kendi kimliğini inkar eden, kendi şahsiyetini tanımayan bir varlık olarak <laughs> ortaya koyacaksınız. Ve demin de dedim ya, yani bu soruyu sormakla yani tam böyle damardan damardan girdiniz.
Üzüldünüz. Yani Türk İslam tarihi rayından çıkmış oluyor aslında.
Tabii.
Peki aslı nedir yani?
Hani onu dedim ben.
Yani aslına girmeden önce benim biraz daha şu hani deminki konuyu bir iki cümleyle biraz daha açmak istiyorum ki yani şu Talas Savaşı'nın ne kadar böyle vahim bir neticeler doğurduğunu yani ortaya koyalım.
Tabii. Tabii hocam.
Bu manada da ben yani sizin televizyonunuza da teşekkür ediyorum. Adı üstünde Türk İslam Birliği. Yani inşallah bu konuların böyle ciddi manada ele alınması da belki birçok hayırlı neticelerin ortaya çıkmasına vesile olacağını ümit ediyorum.
İnşallah hocam.
Yani Türklerin yani Müslümanlığının öneminin bir şeyi de şu. Türklerin Müslümanlığının bir özelliği var. Yani İslamiyet sadece Türkler arasında yayılmamış. Biliyorsun değil mi? Ta efendim işte görüyorsunuz yani ekvatorun alt ve üst bölgeleri. Yani burası hakikaten dünya siyasi her şeyin cereyan ettiği en önemli insanlık tarihinin hepsi bu ekvatorun alt üst kısmı.
Evet.
Dikkat ederseniz buralarda Müslümanlar yani İslamiyet bu coğrafya yani yeryüzü.